Herkese merhaba. İşte yepyeni bir yolculuk yine başladı. Lav akıntıları geniş bir alana yayılan Kula volkanları, gizemli bir doğal oluşum ve etkileyici güzellikte olan Kula Peri Bacaları ile ün salan Kula ilçesi, bu bölümde gezeceğimiz tarihi Kula evleriyle de oldukça ilgi çekmektedir. Aslına uygun yapılan restorasyon çalışmasıyla yepyeni bir görünüme kavuşan tarihi çarşıdan geçip tarihi Kula evlerine ulaşıyoruz. İşte restorasyonu yapılmış tarihi bir Osmanlı evi ve güzel yiyecek ve içecekler sunan samimi bir ortam. Avlu Kafe. Yerin 3-4 metre altında zamanında evlere suyla hayat veren 400 yıllık eski Çukurçeşme. Tarihi güzel bir konakta Kula Belediyesi'ne ait el sanatları atölyesindeyiz. 350 yıl önce Kula'da yaşayan Aristi adında Rum bir doktorun konağı restore edilerek Kula'ya özgü motifler taşıyan halılar ve kilimler dokunuyor.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Hoş bulduk.
Osmanlı İmparatorluğu'nun mimari etkilerini taşıyan konak, o dönemin estetiğini ve ihtişamını da günümüze taşıyor. Geçmişin yaşam tarzını yansıtan mobilyalar, süslemeler ve dekorasyonlarla donatılan konakta, şimdi kadınların emekle dokuduğu halılar ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Bu tarihi konak restore edilerek Anemon Otel olarak işletiliyor. Yüksek duvarla çevrili, büyükçe bir avluya bakan iki katlı ahşap tarihi konak, mimari özellikleri ve estetik detayları ile adeta geçmişe bir yolculuk sunuyor. Kula volkanlarının, lav taşlarının elle işlenmesiyle yapılan hediyelik eşyaların bulunduğu dükkan. Ayrıca tarihi Kula evleri maketleri ve Kula'ya özgü pek çok hediyelik eşya bulunuyor. O dönemlerde ahşap Türk evleri ve lav taşlarından yapılan Rum evleri aynı dar sokaklarda olup birlikte yaşıyorlarmış. İşte bir Türk evi daha. Kestaneciler Konağı.
Avludan giriş yaptığımız bu tarihi konak, büyük ailelerin yaşamına uygun yapılmış. Mutfağı avluda olan bu konağın merdivenlerinden günlük hayatın geçtiği sofaya çıkılıyor. Baş oda ve köşk odası diğer odalardan daha süslü. Yatak odası, yemek odası gibi ayrım olmayan odalar sofaya açılıyor. Ve her odada oturuluyor, yemek yeniyor ve yatılıyor. Lav taşlarından yapılmış bu Rum evi şimdi hanım eli pazarı olmuş. Halı dokunan evin mahzeninde zeytinyağı, reçel, turşu muhafaza ediliyor. Tescilli 1400 tarihi ev bulunan Kula'da işte yaklaşık 300 yıllık bir tarihi konak. Zabun Hoca'nın yeri. Hediyelik eşyaların satıldığı ve anlamlı yazıların bulunduğu bu yaşanan tarihi konak, bir Kula evinin tarihi dokusunu yansıtıyor. Kafe olarak işletilen geniş avlu ve bahçesi otantik yapısıyla huzur veriyor. Tarihi evlerin çatıları yaklaşmış, birbirinin üstüne binmiş. Halk öpüşen çatılar diyor.
Tarihi Zafer Okulu restore ediliyor. Kula'da restore edilen tarihi çarşıları, şehrin geçmişini ve tarihi dokusunu yaşatıyor. Kula kıymalı pidesinin de tadına baktık. Demirci, bakırcı, leblebici, saraç gibi el sanatlarının sergilendiği sokaklar. Kula ekşi mayalı ev ekmeği. Kula'nın meşhur lezzetlerinden ıspanaklı, tahinli ve şekerli pideleri nefis tatlarıyla çok beğeniliyor. Osmanlı dönemi mimarisini ve kent yaşamını yansıtan ahşap ve lav taşlarından yapılan avlulu ve görkemli tarihi Kula Evleri videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.